Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Sarı, Almanca öğretmeniyim. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Alman Dili Eğitimi Bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Sağlık ve Fen Bilimleri alanında Mesleki Almanca Eğitimi isimli kursumuza ilginiz yoğun bir şekilde devam ediyor. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Sizlerden gelen bazı maillerde kursun içeriğine yönelik soruların sorulduğunu görüyoruz. Bu bağlamda sizlere genel olarak cevap verebilmek için bu videoyu hazırladım. Bu kurs Almanya'da çalışmak isteyen doktor, diş hekimi, hemşire, genel sağlık personeli, biyolog, kimyager, hasta bakıcı gibi mesleklere dair tüm Almanca öğrenmek isteyenlere açıktır. Ayrıca Almanca konuşulan ülkelerde lisans ya da lisansüstü eğitim görmek isteyen, kendilerini sağlık, tıp ve fen alanlarında yetiştirmek isteyen genç öğrenci arkadaşlarımız da yine bu eğitimden faydalanabilir. Evet, bize sorulan bir soru da eğitimin ne kadar süreceği. Eğitimimiz on dört hafta boyunca sürecek arkadaşlar. Haftada sekiz saat olacak ve toplamda yüz on iki saat yaptığını söyleyebilirim. Hafta içi salı ve perşembe günleri akşamları on sekiz ila yirmi bir saatler arasında gerçekleşecek. Bu kursa katılmak için en azından A iki seviyesinde olmanız gerekiyor. Yani A ikiyi bitirmiş olmanız gerekiyor. B bir ve B iki iseniz de terminolojik manada kendinizi geliştirmek istiyorsanız yine C bir iseniz bile gelebilirsiniz. Hiç problem yok. Bizler sizlere sürekli eğitim merkezi olarak mesleki Almanca eğitim sertifikasını veriyoruz. B bir düzeyinde mesleki Almanca eğitim sertifikası alıyorsunuz. Eğitimin içeriği nelerdir diye bir soru, e, sorulmuş. Sağlık ve fen bilimlerinde karşılaşılan terminolojik metinlerle derslerimizi işleyeceğimizi söyleyelim. Bu açıdan genel B bir ve B iki kurslarından kesinlikle farklılaşıyoruz. Yani biz tamamen terminolojik metinlerle çalışacağız. Sorulardan birisi de hangi kaynaklardan yararlanacağımız ve içeriği. B bir seviyesindeki tüm gramer konularını ele alacak şekilde birçok farklı kaynaktan yararlanacağız. Bu kitaplardan bazıları şunlar: Menschen im Beruf Medizin, Menschen im Beruf Pflege, Fachsprache Medizin, Kommunikation für ausländische Ärzte. Ayrıca sağlık ve tıp alanında internet yayıncılığı yapan kaynaklardan oluşturduğum P D F dosyaları ve slaytlar ile birçok terminolojik kelimeleri ve ifade biçimlerini gerek grup çalışması gerekse partner çalışması şeklinde uygulayacağız. Evet, bu kitapların dışında ayrıca bazı sitelerden de yararlanacağız. Onlardan bazıları da şu şekilde: Sofort Deutsche Welle, Interkulturelle Medizinische Kommunikation in Europa gibi. Arkadaşlar, bu kısa videoda sizin sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, başka sorularınız olursa lütfen bize yazmaktan çekinmeyin. En kısa zamanda derslerimizde yüz yüze görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.